Demokrasi için çıktığımız bu yolda, bugün itibariyle sizlerin teveccühü ve 100 bin imza desteğinizle daha güzel bir geleceğe doğru yürüyüşümüze başlayacağız. Demokrasi yürüyüşümüze destek olmak için 22-27 Mart tarihlerinde saat 20'ye kadar bağlı bulunduğunuz il seçim kuruluna gidip, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızı göstererek Yakup Türkal adına düzenlenmiş formu doldurup imzalamanız yeterli olacaktır. 100 bin imzamız tamamlandığında oy veren her vatandaşımız adına demokrasi ormanına bir fidan dikeceğiz. İmzalarınız demokrasimize, adınıza dikilen fidanlar geleceğimize nefes olacak. Birlikte çok şey başaracağız.
Bugün Yüksek Seçim Kurulu'na Cumhurbaşkanlığı adaylığımız için müracaat ettik. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. 22 Mart Çarşamba günü 100 bin imza için yola çıkıyoruz. Tüm halkımızın desteğini bekliyorum. Saygılarım ve sevgilerimle.
Demokrasi için çıktığımız bu yolda, bugün itibariyle sizlerin teveccühü ve 100 bin imza desteğinizle daha güzel bir geleceğe doğru yürüyüşümüze başlayacağız. Demokrasi yürüyüşümüze destek olmak için 22-27 Mart tarihlerinde saat 20'ye kadar bağlı bulunduğunuz il seçim kuruluna gidip, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızı göstererek Yakup Türkal adına düzenlenmiş formu doldurup imzalamanız yeterli olacaktır. 100 bin imzamız tamamlandığında oy veren her vatandaşımız adına demokrasi ormanına bir fidan dikeceğiz. İmzalarınız demokrasimize, adınıza dikilen fidanlar geleceğimize nefes olacak. Birlikte çok şey başaracağız.